Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın personel alımı. 500 personel alımı alacak. Haberin detaylarına bakalım. Gençlik ve Spor Bakanlığı kamu memur alımı yapılması için iş ilanları yayınlamıştır. Yayınlanmış olan ilanlarda Spor Bakanlığı sözleşme olarak 500 adet yurt yönetim personeli alımı yapacak. Başvuru bilgileri nedir? Başvuran adayların 2020 yılı KPSS B grubu KPSS P3 puan türünden en az 60 puan almış olması gerekiyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı Yurt Yönetim Personeli alımı ilanı son başvuru tarihi 20 Ocak 2020 tarihinde sona erecektir. Başvuru yapmak isteyen kişilerin başvuru gsb.gov.tr sitesi üstünden sözleşmeli yurt yönetim personeli alımı sınavı başvurusu formunu doldurarak elektronik olarak başvuru yapmaları gerekiyor. Resmi ilanın linkini biz burada ekledik. İsterseniz indirebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bunu kopyalayıp yeni sekmede açmanız lazım. Biz resmi ilanın içinden önemli olan kısımları şöyle haberimizin içine ekledik. Şurada başvuru şartları belirtilmiş. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yüksek öğretim kurumlarından en az lisans düzeyinde mezun olmak, 2020 yılı KPSS B grubu KPSS P3 puan türünden en az 60 puan almış olmak, başvuru tarihinin son günü itibariyle 65 yaşından büyük olmamak, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik aylığı almamak, görevini devamlı yapmaya engel hastalığı bulunmamak, tam zamanlı çalışmaya engel durumu bulunmamak. Başvuru şekli ve yeri ve zamanı 4 Ocak'ta başlıyor, 20 Ocak'ta son buluyor. Yukarıda söylediğimiz gibi başvuru gsb.gov.tr adresi üzerinden sözleşmeli yurt yönetim personeli alım sınav başvurusu formu doldurularak elektronik ortamda yapılacaktır. Posta yolu ve şahsen müracaat şeklinde yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Adaylar yalnızca bir pozisyon için başvuruda bulunabilecektir. Şurada başvuru için gerekli belgeler yazılmış. Biyometrik fotoğraf son 6 ay içinde çekilmiş ve adayın kolaylıkla tanınmasını sağlayacak nitelikte olmalıdır. Mezuniyet durumunu gösterir diploma ve doğrulama kodu bulunan mezuniyet belgesi, denklik belgesi. Başvuruların değerlendirilmesi ve sözlü sınava çağırma burada yazılmış. Şurada alım yapılan şehirler ve kontenjanlar belirtilmiş. Adıyaman'da 2 kadın, 3 erkek, toplam 5 kişi. Afyonkarahisar 10 kadın, 10 erkek, 20 kişi. Ağrı'da 8 kadın, 8 erkek, 16 kişi. Aksaray 8 kadın, 2 erkek, 10 kişi. Bu şekilde kontenjan dağılımları belirtilmiş. Şurada Kahramanmaraş, Karabük, Karaman, Kars, Kastamonu, Kırıkkale gibi. Bunu da inceleyebilirsiniz. Bu haberin linkini Buradaki linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmına ekleyeceğim. Orada linke tıkladığınız vakit direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detaylı şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak her gün bu şekilde güncel olarak, günlük olarak Türkiye genelinde yayınlanan personel alım ilanları, memur alım ilanları, işçi alım ilanları, kamu kurumlarının ve özel kuruluşların alım ilanlarını yayınlıyoruz. Sitemizi, Kamu Personel Alımı Net internet sitemizi takip ederseniz bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilir ve detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olabilir. Tabii YouTube kanalımızda da bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız yine aynı şekilde bu haberleri inceleyebilirsiniz. Şurada birkaç örnek gösterelim haberlerimize. Gençlik Bakanlığı 500 personel alımı, KPSS'li KPSS'siz kamu kurumlarına toplamda 2640 personel alımı, yine devlet kurumuna 81 şehirde personel alımı, makine bakımcısı alımı, sağlık personeli alımları, A101 market işçi alımları, paketleme işçisi alımları, gıda mühendisi alımı, yine diş hekimi alımı, İş Bankası'nın güvenlik görevlisi alımı var. Enerji Bakanlığı memur alımı, İlkokul mezunu hastanelere temizlik personeli. Bu şekilde birçok farklı alanlara, farklı kadrolara, farklı mesleklere ve branşlara yönelik ilanları her gün sitemizde yayınlıyoruz. Tek bir site üzerinden bu ilanlara kolaylıkla ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Sitemizi takip edin. YouTube kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin, bizi takip edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.